<laughs> Hadi koşalım ya Eray gel.
üç. Öleceğim ben.
Buraya doğru. Gel.
Aa veledi zina zombi.
Selim bak gel kaybolma.
Ölecek şimdi ya.
Ben tavuk kesiyorum abi.
Oğlum ölecek ya.
Bu ne biçim vuruyor?
Ay ay ay.
Selim ölme lütfen. Kanka. Vallahi bak.
İki tane yumurtam var. Kırar omlet yaparız.
Oğlum ölüyorum.
Oğlum yapma.
Oğlum ölüyorum lan.
Creeper, creeper.
Kanka. Oğlum yapmış.
Bir şey diyeceğim. İskelet niye ölmedi o kadar?
Kanka hard çünkü.
Buradayım arkadaşlar, buradayım. Creeper var. Eray gitme, Creeper var.
Ama bayağı ölmedi yani.
Gitme gitme gitme.
Arkan oğlum arkan. Şan şan burada. Dur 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 sana tetiklendi. Öldürdüm.
Kanka zombi var.
Tamam aldım aldım. Tamam. Dur şuraları biraz ışıklandıralım.
Ne bileyim, İlklerinde hissediyordum Minecraft'ta. He bir de hızlı vurmayacağız değil mi?
Hı hı. Okey gelin.
Aa şey düştü, şey düştü.
Hadi gidelim ya uzaklaşalım.
Koyun.
Mantar düştü. İki.
Koyun.
Koyun vur, öldür kanka.
Mantar düştü bana.
Bana sekti. Al şunu.
Tamam. Ee, yatak kimde?
Bende.
Aldınız mı onu? Tamam.
Aldık aldık.
Go. Ee, bu arada evi oraya mı yapacağız?
Ne oluyor lan?
Ben yine açım ya.
Ah.
Kanka bende iki tane şey var, onları pişireceğim.
Sağ ol kanka.
Kanka bende on dört tane kırmızı mushroom var. Beyaz mushroom var mı etrafta?
Bende de kırmızı var.
Bende de on beş tane
Bu arada bir sürü koyun buldum.
güzel.
Beyaz mushroom yok ya.
X'in charge'ı daha fazla bu arada.
Yemek sıkıntı.
X tek atıyor lan.
X, X daha, X daha fazla vuruyor.
Selim nerede bu arada?
X'in dokuz.
Bilmiyorum.
Ben şeye, şeye gidiyorum.
Selim.
Kanka domuz momuz buldum, onları keseceğim. Bir de şey buldum, beyaz mushroom.
Oğlum domuz buldum ben de.
Kanka bizi kaybetme.
Yok yok, yakındayım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sana mı geldi?
Evet.
İnek de buldum ben.
Bakalım başka bir şey var mı? İyi de.
Dikkat et ormanın içine creeper falan olabilir. Ee, iron bulmamız lazım hemen. Aha!
Attan çıkıyor mu?
Eşek. Ya oğlum bana vurmasana.
Öldür ya. Oğlum çarşı vurunca sana da vuruyor. Anlamadım.
Kanka alan vuruyor.
Evet niye alan vuruyor? Ne bu ya?
Yeni gelmiş.
Saçma.
Kanka ar- artı olunca alan vuruyor.
Tamam birbirimizin yakında vur.
Iron yok mu abi bir tane ya?
Bir mağara bulsak senle safe böyle takılsak.
Evet de mağara da yok ya. Bu arada e, aa mağara mağara. Gel.
Nerede?
Burada.
Gel.
Aa yok. Şeymiş bu gölet.
Oğlum sanki hep aynı yerde dolaşıyormuş gibi hissediyorum.
Çok benziyor yerler.
Biyomdan niye çıkamıyoruz ya?
Koyun var. İnek var. Biz bunları neyse olur.
Gel gel. Neredesin?
Bilmiyorum.
Ha, arkana bak gel.
Kanka dur şunları öldüreyim. Bir sürü şey var burada.
Neyle yakınlaşıp bakabiliyordun? Tuş vardı ya.
C ha Optifine yok bunda.
Optifine yok ki, Optifine yok.
Evet. Doğru.
Ha. Gel Eray. Aa, inek var mı?
Hı? Hı hı.
İnek
Var var. Bayağı et var bende bu şu an. Şey, e, iron lazım beyler.
var.
Acil tarıma falan geçmemiz lazım.
Gel, neredesin sen?
Beni görebiliyor musun şu an?
Yok hayır.
Ben kum topluyorum. E, deniz gibi bir şey var ya bak.
Ha, bir dakika geliyorum.
Oraya bir bak. Ben oradayım.
Gel.
Hı.
Böyle gidelim.
Okey. Kanka şey. Dur şuradan bir gravel alayım. Tamam. Evet iron lazım abi. Tek ihtiyacımız iron şu an.
Biyomdan mı çıkabilsek çok darladı beni.
Ben de ya çok iğrenç bu şey. Aa,
Arkadaşlar koşamıyorum. Aa, burada bir tane crafting table var.
Aa,
şu an şu mantarları alalım ya.
Herobrine alo.
Şu kahverengi mantar önemli.
ya sana da vuracağım diye.
Kanka balta
Abi bende var ya mantar dolu on yedi tane beyaz var.
beyaz mı var?
Aha.
Kanka kırmızı var bende bir sürü.
Hep beyaz var sende.
Tamam, bende ikisi de var.
Tamam.
Ha okey okey.
Tamam. Yemek sıkıntımız yok ya.
Benim var şu an. Eve geldim.
Biraz var ya şu an. Şu an birazcık var yemek.
dokuz tane inek eti, sekiz tane pork chop'um var.
Tamam çok güzel abi de iron lazım abi iron.
Eray gelsin.
Bu arada beyler e, gece olmadan uyuyalım yoksa biliyorsunuz durumlar vahim oluyor.
Evet, birbirimizi kaybetmeyelim. Neredesin sen?
Ben evdeyim.
Ben bilmiyorum mantar kesiyorum burada hala.
Tamam tamam gel gel.
Hı.
Yeter. Selin nerede?
Ev Selin mi?
Aynen Selin kanka. Vardı ya.
Abi
Eve gelince size bir sürprizim var arkadaşlar.
Sen neredesin?
kanka şu sugar cane'leri alsana şu an şu arkandaki. Pasta falan yaparız. Gerçi inekleri ya da neyse öldürelim sonra yine buluruz.
Farmını yaparız ya.
Aynen. Örümcek sesi var burada. Tamam yatak yapacağız hepimize artık. Bir sürü yemek var hepsini pişirelim eve gidince.
Güzel. Tak mağara mı bu? Aa Eray gel gel.
Bir saniye kanka şunları öldüreyim.
Gel dur şurayı ne
Nerede?
Göstereceğim sana şimdi.
Ha şurası değil mi?
Bir tane daha inek var. Ha burada. İki tane var.
Bura değil ya.
sekiz tane çorba var.
Gel bak şurada. Bak örümcek sesi geliyor.
Am, çorba nasıl yapılıyordu?
Kanka kap yapıyorsun. E, bucket yapıyoruz ya hani şey.
Şan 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 şan.
Lan yavaş.
Ne? Nasıl yapılıyordu işte kanka o?
Bucket e, bak, kap şeyle yapılıyor kanka.
Lan yavaş.
Ba- bucket craft'ı vardı ya hani üç tane iron koyuyorduk.
Hı hı.
Aynı şekilde wooden plank'i koyuyorsun.
Hı hı. Aynen.
Sonra o şey oluyor işte kap oluyor. Dört tane kap veriyor. Sonra e, yanlarına şey koyuyorsun. E, herhangi bir
Eray biz
Anladım,
tarafına.
ayrı set çıkalım.
anladım, anladım. Kanka iron set değil de ilk başta hepimize bir kalkan yapalım. Ee, kova falan yapıp tarıma geçelim hemen.
Ha, kalk
Tarım yapmamız lazım. Bir tane daha iron pickaxe.
bayağı.
Neredesiniz abi?
Bir tane furnace yapsana şu yemeklerin hepsini pişirelim.
Okey yapacağım. Şunu alayım. Tamam.
Ha bir
Siz mağarada mısınız?
Tamam. Ee, mağara gibi bir yere girdik de mağaramsı bir yer.
yapma da daha güzel.
Okey. Bir saniye.
Da burada uyuyabiliriz.
Al kanka.
Uyuyacağınız zaman haber verin.
Ee,
Yatak falan
kömür var mı lan?
var.
Ben tam okey sanat eti. Ben de otuz otuz beş tane koyun eti pişiyor. Koyunları bayağı yoink dedik. Tamam ben şuradan bir pickaxe yapayım. Hmm. Ee, Selim eve bir şey yapabilir misin?
Evdeyim abi.
Ee, chest.
Bizim ev orası mı?
Bir tane var zaten. Bir tane chest var zaten.
Ha okey tamam o zaman. Doğru ben yapmıştım tamam.
Biz evi, biz evi oraya mı yapalım?
Kanka bence oraya yerleşelim şimdilik. Ha, dışarısı hem düz ya. Tarım falan yaparız sonra gel- geliştiririz kendimizi.
Ha, o zaman oraya şey yapalım böyle e, dağın içine göm ağaçlı falan ağaçlı diyorum yani camlı bir şey yapalım.
Ee, oraya bir de şey aa, ne onun adı?
Güzel gün
Aa, I don't know işte adını bilmiyorum. Ha ışıklandırma ışıklandırma sistemi. Öyle bir şey yapsak ya oraya.
yaparız.
Şu en nefret ettiğim taş bu arada ya. Yemek lazım mı sana?
Granit mi?
Yok yok.
Galiba. Bilmiyorum adını.
Oha yirmi sekiz tane varmış lan.
Kanka bende mushroom stew de var. Al, açsan bunları da iç al.
Şunları alsana sen toplamıştın.
Tamam tamam tamam. Sana geldi yine o.
Geri.
Tamam. Ee, onları eve gidince yaparız. Şimdi hemen eve gidip bir şey yapalım da. Bence şu an bunları alalım abi eve gidelim.
Evet evet. Bu bayağı uzun.
Ee, şunları alsana sen. Dur kırayım ben onu. Al kanka. Okey go.
Hadi gidelim.
Hemen yatak kuralım akşam olmadan uyuruz. Aa dur kömür var. Aa,
Nerede?
Şurada. Suyu kapattım.
Bizim ev neredeydi ya?
Kış.
Ee, dümdüz. Arka taraf bak. Gel abi dümdüz şöyle. Beni takip et.
Sizi bulayım mı?
Geleceğiz geleceğiz.
Yok yok. Geliyoruz.
Bir tane koyun var burada, alalım mı bunu?
Öldür.
Bir tane daha var. Bunları öldürmese miydik ya? Yakın ya belki, neyse.
Yok ya.
Yok abi beş kere falan aynı şey geçti.
Bu sonraki sonraki yerleştiğimiz yer.
Kanka gel, öldürmeyek ya da bunları.
Aynen ya bu da çıkmasın.
Evet. Kalsın biraz. Aa, pumpkin mi bu? Bakayım. Evet. Şu an yer varsa alsana şunları, evet.
Pumpkin mi?
Belki bir işe yarar. Gece oluyor. Al abi hemen dönelim eve.
Hemen eve.
Aynen. Beni takip et.
Ha şu dağ değil mi bizim ev?
Aha. Space space yap burada hemen. Um, yaratık spamlanmadan hemen.
Arkadaşlar ben birazcık aşağı doğru kazmış olabilirim.
Kanka yukarı çık, yukarı çık, uyuyalım, ondan sonra devam et.
Maden var burada.
Tamam tamam.
Maden girişi var.
Gel hemen.
Baktım girişi. Yukarı geliyor.
Yukarı gel abi, yukarı gel. Yatak yapıyorum.
Yatak var benim.
Aa, şu an al abi. Koy bunu. Bir tane daha yaptım. Uyuyun. Uyuyun abi, uyu. Uyu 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 uyu. Çabuk, gece oldu.
Respawn noktası tayin olundu.
Tamam. Şimdi chest'e her şeyimi koyuyorum.
Günaydın.
Good morning.
Her şeyi koyun bence. Bir- Bilmem ne chest'i falan yapalım.
Kanka bence siz her şeyi koyun, bir yere stacklensin her şey.
Şahan kendine şapka yapmışsın.
Hatta siz ben sen de kendine pantolon yapmışsın.
Eren'in hiçbir şey yok.
Bir şey diyeceğim. Bence bana bir salın. Ben bu evi tamamen şey yapayım.
Tamam tamam. Ee, ben
Bir dakika bana bayağı yok. Cobblestone'dan yapıyorum.
okey, ben çorba yeri yapacağım.
Ş- aşağı, aşağıdaki mushroom'u...
Çorba.
Kanka nereye kazıyorsun?
Kız sakin ol.
Tamam tamam, bırak oğlum.
Şu şey
Şahana bırak da yapsın.
Ş- Eray gel biz aşağıdaki madene inelim.
Okey, beklesene beni.
ben bir yaşanılabilir bir yer yapayım.
Bir şey yapacağım senin.
Ne yapacağım?
Bir saniye.
Dikkat edin.
Hmm, neyse bu biraz fazla oldu galiba. Okey. Kime geldi o şeyler?
Şu mu?
Taşlar mı?
Galiba.
O dur bir saniye. Aa, o şeyleri atabilir misiniz bana? Mantarları, taşları, wooden plankleri falan bir şeyler var ya.
Neyleri?
Mantar falan bir şeyler gelmiş olması lazım.
Ha, şu,
Wooden plank falan. Okey, en üstteki chest full mantar çorbası abi, haberiniz olsun.
tamam, ayarlarım ayarlarım. Sen hepsini koy.
Okey. Aa, geliyorum senin.
Bir şey diyeceğim. Kumları koy.
Hı?
Kumları.
Kum koydum kanka, kumları da çok toplamadım ben kum. Bayağı az topladım hatta. Nereye gidiyoruz Selo bebek?
Kanka alttaki alttaki yeri kazıyorum.
Ha, ben burayı doldurmuştum galiba. Aynen.
Iron var. Direkt iron var.
Nice. Burası bayağı gidiyor. Bakayım, evet bayağı gidiyor. Emerald var.
Dikkatli olmak.
Emerald var.
Alamıyoruz.
Sıkıntı yok. Alırız birazdan. Iron var.
Evimizin altında zaten. Ters tarafa doğru da gidiyor da bakayım. Aynen burası da bayağı gidiyor.
Evin altında maden olmasını hiç sevmiyorum ya. En kötü şey bence.
Kanka ama aşırı aşağıdaydı. Direkt aşağıda değildi.
Okey de yani maden var sonuçta. <laughs>
En azından patlamıyor.
Ne alaka?
Aklıma Soma geldi, biraz duyar kasalım.
<laughs> Hayda.
<laughs> Milli milli duyguları sömürme seansı.
Minecraft oynarken tüm her şeyi çaktınız ya, yeter.
Diyeceğim ya. Ya Selim bu işte çok bir marka gerçekten.
Dünya markası. World brand. World class.
Yeter be. Sen hainsin.
Abi YouTube'un çöplüğünde çok dolaşınca böyle oluyor.
Hmm.
Peki Şahan,
Evet.
benim birkaç dakikalığına amcam olur musun?
Senin yarım yüzyıl amcan.
Abi ama on dakikalık lazım. Çünkü şey yapacağım. Ee, amca sen hep benim paramdan geçiniyorsun diyeceğim de.
Oğlum bak bu işin sonu kötü bak. Ona, o, kanka e, iskelette enchantlı bow var.
What the fuck?
Ö, geldi geldi geldi.
Arkadaşlar bir şey. Eray,
Ölüyorum ölüyorum. Ö- ölüyordum az kalsın. Efendim.
Aa, mineshaft var burada.
Eray dikkat edin oğlum.
Burada mineshaft var.
Efendim şu an.
Arkadaş ölmeyin he bak. Lazımsınız.
Öleceğim ben galiba.
Ah ah.
Selim kaç. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Selim.
Korkanın çocuğu olurmuş.
Oğlum öleceksin bak.
Selim.
Onun arkasında iskelet var. Kırma kırma.
Kanka bana bırak.
Efendim.
Ölmeyin abi.
Yo, we are not gonna die.
Çok iyiyim ben.
İnşallah.
Tamam tamam, bir sürü iron buldum. Aa, ben öleceğim. Ee, öleceğim. Bir daha ok yersem öldüm.
Ne var orada?
Gel- geliyor iskelet var.
Emerald da var.
İskelet var. İskelet var. Dikkat et, canım full değilse öleceğiz. İlk bir shield yapsaydık ya keşke ya. Bir sürü iron var. Bir sürü iron var burada.
Kanka topluyor mu iron?
Ben de topluyorum.
I'm just mining.
Abi yemeğe acımayın. Yiyin, köpek gibi yiyin.
Bayağı yemeğimiz var. Ölmeyin de arkadaşlar.
Yok yok. Se- Selim özellikle acıma abi.
Şu suyu kapatalım mı?
Normal şeye benzemiyor bu.
Evet abi.
Burada bu arada. Duyuyorum.
Sende kaç iron var?
Ee, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Bende de yirmi iki var.
Tamam, nice.
Abi burası bayağı derin.
Şurayı hemen bir aydınlatalım, yaratık spawnlanmasın.
Doğru dedin. Creeper var.
Ee, creeper, creeper, creeper. Kanka patladı, patladı. Ölüyordum.
<gasps>
Sakın ölme. Canın kaç?
Kanka çok korkunç ya. beş kalbim var. Yemek yedim, dolacak şimdi.
Oğlum deli gibi vuruyorlar. Kalkan mı yapsaydık ki?
Yalnız yemek yiyince hızlı doluyor en azından.
Evet de. Yemek yani sonuçta.
Full safe.
Abi bende pantolon var en azından.
Kanka bayağı meşale koy. Gittiğin her yere bayağı meşale koy.
Hala pis.
Gravel tuzağı var burada. Dikkat et Selim. Gitme gitme gitme. Oğlum.
Vuramıyorum.
O yüzden diyorum abi, lag girecek, bir şey olacak, öleceksin. Ee, dikkat et, şurada gravel'ları kırıyorum. Gitme oraya. Başına düşecek. Tamam, düşmedi.
Lapisler kırılıyor mu? Kırılıyor.
Tamam gitme.
Dikkat et.
Evet şimdi. Bu oyunda o zaman ilk başta tarla yapacağız. Ama bayağı büyük yapalım.
Abi eve çıkmamız lazım bizim. Era, Era yemeğim yok.
Ne? Bende var. Bende var.
Pickaxe'im kırıldı zaten.
Ben tam sen çık eve, ben kazayım biraz daha.
Ben eve çıkayım mı?
Ben iyiyim çünkü.
Tam yemek atsana bana. Giderken ölmeyeyim.
Al. Yarısını attım.
Eyvallah.
Umarım yolu bulurum.
Spider spawnlandı bu alta. Ben de umarım ölmem. Ya da ben de mi gelsem ya? Bir baksanıza e, gece oldu mu?
Gel kanka zorlama.
Sabah şu an.
Kanka nereden geldik lan biz?
Aa, çok güzel bir soru.
Lavın oradan mı geldik biz? Aa mineshaft var.
Orası yanlış yer. Oğlum bir yerde bir şey yürüyor ya.
Tam buradan Emerald'ı gördüm.
Kömür kazmak çok kötü bir şey biliyorum ama yapacak bir şey yok. Buna dayanmamız gerekiyor.
Kanka kırk altı kömürüm var.
Aa, kanka işte var da bu aptal şey bir daha kaz, kazılması gerekmiyor. Bir kere kazıyorsun ya.
Eray gel istiyorsan çıkalım kanka. Çünkü bulamayabilirsin tek başına.
Aa, ben bulamayacağım muhtemelen. Ben bayağı derine gittim bu arada. Ya bayağı dediğim,
Gel gel geri gel.
Niye öyle bir şey yaptın?
ben biraz daha gideyim.